Sevmediğim tarafları da var tabi. Mesela esnafı sıkıntılı, problemli. Bilmiyorum. Ben çok sevemedim. Siz sevdiniz mi bilmiyorum ama daha çok parayı seviyorlar. Çoğu da zaten arsası malı mülkü olduğu için çok önemsemiyorlar yani. Müşteriyi çok önemsemiyorlar. Böyle bir sokaktan gidiyorum. Hava sanırım 35-40 dereceye yakın. Tam emin değilim. Kafamdaki şapkayı da yeni aldım. Nasıl? Gideri var mı? Tarz oldu bence. Geçen gün gelirken buradan bir tane şeftali koparmıştı. Bu muydu? Şu muydu? Hadi sokakları gezelim. Hep Rus. Burada böyle daha çok İngilizler yaşıyor. Şöyle bahçeli yerler var. Daha çok. Çantama havlu da attım bir tane. Bir tane de şort attım. Çantam da yeni. Onu da Decathlon'dan aldım. Belki güzel bir plaj bulursam gider orada yüzerim. Bilmiyorum. Şöyle köy gibi olan yerleri çok seviyorum. Mesela şuraya kocaman bir tane kaya bırakmışlar gibi. Çok ilginç değil mi? Oha. Bilmiyorum görüyor musunuz da şu tepede bir tane şey var. Böyle bir kapı gibi bir şey var. Tarihte burada yaşamışlar bayağı yani gibi. Kendime bazı değişiklikler yaptım. Mesela sigarayı bıraktım. Günde 8-10 kilometre yürüyorum. Ama böyle yolları seviyorum. Yani ne bileyim, sanki daha önce görmediğim yollar daha iyi geliyormuş gibi bana hissediyorum. Çünkü keşfedilmeyen bir sürü yol var sokak. Bir keyif alıyorum ya böyle farklı sokaklardan. Bana iyi geliyor. Bu sokaktan da geçen gün geçmiştim. Şimdi tekrar sizle paylaşmak istedim. Böyle bir sokak. Arkada da düğün var sanırım. Bilmiyorum ses geliyor mu? İşte günlük 8-10 kilometre yürüyorum. Onun dışında sigarayı bıraktım. İşte YouTube'dan videolar izliyorum. Yeni videolar. Bu arada Fethiye gerçekten çok eski bir yerleşim alanı. Yani çok tarihte eski dönemlerde burada yaşanmış yani. Tarih severim. Kayaköy diye bir yer var. Kayaköy mesela 1000 yıllık, 2000 yıllık bir tarihi olduğu söyleniyor. 10 numara bir yer yani. Oraya girdiğim zaman böyle yüzlerce ev var. Orada video çekerim isterseniz. Değişik bir yer. Ben oraya girdiğim zaman orada neler yaşanmış. Kaç yüzyıl önce, kaç bin yıl önce. İnsanlar burada yaşamış, hayat kurmuş, okula gitmiş, ne bileyim çalışmışlar, tarım yapmışlar. Değişik geliyor bana, farklı geliyor.
Bu arada böyle güzel sokağı bitirdik. Böyle çok güzel olmayan normal standart bir sokağa geldik. Böyle. Fethiye'nin güzel bir yerini buldum. Nehir gibi bir şey. İleride denize bağlanacak. Güzel bir yer. Şöyle bir yürüyelim. Manzaramız böyle. Ya bu şapka da rüzgarda uçmak ne yapacağım? Ben değiştirsem mi bilemedim. Daha böyle mütevazi bir şapka mı alsam? Bu da güzel aslında, böyle havalı duruyor gibi ama bilemedim. Yaya yoluna gidelim haydi. Aha da bak böyle. Da acıktı. Sabah kahvaltı yapmadım da. Fethiye'de şu olay çok güzel. Her yere böyle Atatürk'ün resimlerini asmışlar. Bilmiyorum, beğendim. Buralar böyle. Burada dayılar balık tutuyor. Güneşin alnında. Manzara. Şu an canım ne kahvaltı istiyor bilmiyorum ya. Aa, burada halk evi var. Halk evinde bir şey mi yapar acaba? Aynen. Halk evi ucuz oluyormuş. Haydi halk evine. Bahariye 3 Ok Parkı.
Fethiye Halk Evi. Çay 2 lira. Double çay 2 lira. Normal çay 1 lira. Kahvaltı tabağı 20 lira. Böyle çok bir şey beklemeyin. Çok dolu bir tabak değil ama normal peynir, zeytin, domates, işte ekmek. Ne arıyorsanız onlar var. Güzel. Ben memnun kaldım. Böyle bir yoldan yürüyorum bu arada. Sakin. Az önce buradan geçmiştim. Hatırlarsanız. Yani ben zaten bayağıdır kahvaltı etmeyi bıraktığım için bana etti yani. Bu oyunu da geçirdik. Kolay gelsin. Yine her yerdeki gibi işte çantacı, kuru meyveler falan filan. Böyle. Hadi buraya da girelim. Bakalım burada ne var. Kapalı çarşıya benziyor ama daha değişik. Her sokakta farklı tarz var. Şurada yine şemsiye var. Yürümeye devam. Şemsiye çarşı. Böyle bir yer. Burada alışveriş yapacak yerler falan var. Yazın sıcak havalarda biraz daha serin oluyor burası. Hem şemsiyeler hem de yukarıda branda var. Bir de apartmanların gölgesi bayağı etkili oluyor.
Ну потрогай, они тоже такие, тоже сшитые.
Genelde yabancılar için kurulmuş bir yer sanırım. Çünkü Türkler için fiyatlar çok da uygun değil. Böyle bir yer var. Yani gelmeseniz çok bir şey kaybetmezsiniz. Gelmişken uğrayabilirsiniz. Dondurmanın topu 20 TL yazıyor. Yine hediyelik eşya dükkanları. Hepsinde aynı şeyler var ya. Standart şeyler. Karşıya doğru devam ediyor burası. Bakalım. Wow, şu çantalar güzelmiş. Bunlar iyiymiş. Şunun rengi de güzel aslında. Ne? Cambridge. Orijinal değil sanırım. Aynen. Hadi biraz daha gezelim. Bakalım başka neler var. Burası da Fethiye Kaymakamlığı. Yeni yaptılar. Sanırım bir kral mezarı falan. Şimdi ona doğru gidiyorum. Likya lahiti. Şöyle. Şöyle bir lahit.
Güzel bence, 10 numara. Tarih kokuyor. Çok iyi ya. Acaba kaç yılında yapılmış? Şimdi birazdan öndeki yazıyı okuyup size hemen bilgi vereceğim. Karette karetta. İki tane burada karetta var. Vay, harika bir görüntü. Ekmeğin peşinden koşuyor ama bayağı yavaş. Fethiye sahilinde bayağı güzel yürüdük. Böyle bir yere geldim. Ağaç altı dedim. Burada biraz gölgeleneyim. Bir tane musluk buldum. Orada kafamı yıkadım biraz. Kendime geldim. Burada bir tane kuşçuk var. Şurada. Onunla beraber burada gölgeleniyoruz. Şurada şöyle bir manzara var, göstereyim. Karşıda ada var. Bu ada Şövalye Adası. Oraya gitmedim. Çok turistik bir yerde değil sanırım. Kendime arkadaş buldum. Acıkmış. <laughs> Yaklaşık mesaj veriyor. Daha önce insanlar buna yemek vermişse biliyordur. Bir saattir etrafında dolaşıyor. İki tane var. Bir taneydi. Bir tane şu arkadaki vardı önce. Sonra bu da geldi. Beraber burada otlanıyorlar. Şuraya su koydum ama su içmedi. Şapkayı galiba değiştireceğim. Çok terletiyor. Ya buralarına delik açtıracağız ya da değiştireceğiz. Başka olur yok.